Benim yeni güzel arabam.
Merhaba. Duydum ki yeni bir arabaya sahip olmuşsun. Nasıl bir araba aldın?
Merhaba. Evet, doğru duymuşsun. Benim yeni arabam bir hatchback modeli. Senin arabayı daha önce görmüştüm, seninkine benziyor.
Anladım, hatchback araçlar gerçekten kullanışlı oluyor. Peki, hangi renk aldın?
Benim yeni arabam kırmızı renkte. Kırmızı renkli arabaları hep sevmişimdir. Sence hangi renk daha güzel?
Aslında renkler kişisel tercihe bağlıdır. Ben mavi rengi tercih ediyorum çünkü mavi daha sakin bir renk bana göre.
Haklısın, herkesin zevki farklıdır. Peki senin arabanda hangi özellikler var?
Benim arabamda hız sabitleyici, otomatik camlar ve park sensörü gibi özellikler var. Çok memnunum bu özelliklerden. Ya senin yeni arabanda hangi özellikler var?
Benim arabamda da hız sabitleyici ve otomatik camlar var. Ayrıca geri görüş kamerası ve dokunmatik ekran da var. Bu özellikler sayesinde daha rahat kullanabiliyorum.
Geri görüş kamerası ve dokunmatik ekran gerçekten güzel özellikler. Arabayı daha kullanışlı hale getiriyorlar.
Kesinlikle öyle. Umarım senin de arabana bu tür özellikler ekleyebilirsin.
Teşekkürler, belki bir gün eklerim. Şimdi yeni arabayla nereye gideceksin?
Bu hafta sonu ailemle pikniğe gitmeyi düşünüyoruz. Arabayı kullanarak oraya gideceğiz.
Harika, iyi eğlenceler dilerim. Umarım yeni arabayla güzel anılar biriktirirsin. Çok teşekkürler. Umarım sen de arabayla güzel zamanlar geçirirsin.
Benim yeni güzel arabam.
Merhaba. Duydum ki yeni bir arabaya sahip olmuşsun. Nasıl bir araba aldın?
Merhaba. Evet, doğru duymuşsun. Benim yeni arabam bir hatchback modeli. Senin arabayı daha önce görmüştüm, seninkine benziyor.
Anladım, hatchback araçlar gerçekten kullanışlı oluyor. Peki, hangi renk aldın?
Benim yeni arabam kırmızı renkte. Kırmızı renkli arabaları hep sevmişimdir. Sence hangi renk daha güzel?
Aslında renkler kişisel tercihe bağlıdır. Ben mavi rengi tercih ediyorum çünkü mavi daha sakin bir renk bana göre.
Haklısın, herkesin zevki farklıdır. Peki senin arabanda hangi özellikler var?
Benim arabamda hız sabitleyici, otomatik camlar ve park sensörü gibi özellikler var. Çok memnunum bu özelliklerden. Ya senin yeni arabanda hangi özellikler var?
Benim arabamda da hız sabitleyici ve otomatik camlar var. Ayrıca geri görüş kamerası ve dokunmatik ekran da var. Bu özellikler sayesinde daha rahat kullanabiliyorum.
Geri görüş kamerası ve dokunmatik ekran gerçekten güzel özellikler. Arabayı daha kullanışlı hale getiriyorlar.
Kesinlikle öyle. Umarım senin de arabana bu tür özellikler ekleyebilirsin.
Teşekkürler, belki bir gün eklerim. Şimdi yeni arabayla nereye gideceksin?
Bu hafta sonu ailemle pikniğe gitmeyi düşünüyoruz. Arabayı kullanarak oraya gideceğiz.
Harika, iyi eğlenceler dilerim. Umarım yeni arabayla güzel anılar biriktirirsin. Çok teşekkürler. Umarım sen de arabayla güzel zamanlar geçirirsin.